Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Hadi bakalım Boğa burcu için, buralarda da bir şeyler sildik, hep silgi olmuş. Hadi bakalım Boğa burcu için güzel bir fal açılımı yapmaya çalışacağım. Siz de alın niyetlerinizi, neyse hali çıksın falı bakalım Boğa burcu arkadaşlarımın. Şöyle yapayım da siz de benim gözümden görün. Evet. Haydi bakalım. Birazcık gözyaşlarımız var. İnşallah bunlar sevinç gözyaşı olacak, merak etme. Sıkıntılar, dertler, kederler hepsi geçip gidecek. Hepsinin yerine iyilik, güzellik alacak. Nasıl düşünürsen de öyle olacak, unutma. Şimdi evet, biraz sıkıntım var ama geçecek, hiç üzülme. Bak oradan temiz bir, şurada görüyor musun? Temiz bir ay doğuyor. Bak şuradaki gördün mü? Bak şuradaki melek gibi kanatları olan, hatta bir böyle büyük bir yunus balığının sırtına binmiş sanki, böyle bir şey çıkmış. Yani böyle bir, şöyle görüyor musun? Bak yani böyle bir manevi uyanışla ilgili resmen bir manevi uyanış yaşayacaksın. Ve böyle daha net bir bakış açısıyla ilerleyeceksin. Hayatında gerçekten manevi bir uyanış var. Şurada da bak birisi birisiyle tartışıyor, gördün mü? Şurada iki kişi bir masa başı. Şurada bir erkek var. Şurada bir bayan var. Sanki bu bayan ufak bir yanlış yapmış da erkek ona kızıyor gibi çıkmış. Neyse artık bilemedim. Şimdi geleceği planlaman için fırsatlar var önünde. Senin için bol bol seyahatler. Önümüzdeki günlerde bir sürü yollara gidebilirsin. Şimdi bu yollar sana şans, bolluk, bereket getirecek. Şimdi kendini daha iyi gösterme fırsatı yakalayacaksın bu önümüzdeki günlerde. Evet, evliysen, eğer evliysen eşinin kardeşleriyle ilgili, eşin kardeşleriyle ilgili ya da onların hayatlarıyla ilgili, şurada görüyor musun? Ya da onların hayatlarıyla ilgili, işte akrabalar olabilir, kardeşler olabilir. Böyle onlarla daha yakın olmak gibi onların hayatlarıyla ilgili gelişmeler var önümüzdeki günlerde. Ya da böyle bir birlikteliğin varsa, yani evli olmaya da bilirsin, bir birlikteliğin vardır. Birlikte olduğun kişinin ailesiyle tanışmalar olabilir önümüzdeki haftalarda. Şimdi bu haftasına çok sürpriz haberler, hediyeler, böyle tatlı güzel sürprizler yapılacak. Şimdi eğer bir hastalık atlatıyorsan ya da böyle bir gerçekten kalbin kırıldıysa, kalp kırıklığın varsa iyi olma ve şifalanma zamanı şu an senin için. İyileşme ve şifalanma. Yükseliş ve parlama fırsatların var. Şöyle yapalım. Evet bak, sıkıntı var ama gidecek, merak etme. Şimdi maddi konulara odaklısın bu önümüzdeki günlerde.
Miras, nafaka, prim ve gelirler senin gündemin olacak. Şimdi gelirler senin gündemin olacak. Şimdi sağlık problemlerin varsa bunlarla ilgili hemen harekete geçmelisin ve tedavi olmalı. Gerçekten bu sağlık problemlerin için önlemler almalısın. Maddi olarak birikimlerin konusunda kimseye güvenme. Uzaklar, eğitimler konuları, yollar, yolculuklar, belki uzak yerlere yerleşme gibi konularla ilgili de gündemlerin olabilir. Yani uzak yerlere yerleşmek, oralara alışma, işte bir ne denir ona, adapte zamanı falan geçirebilirsin. Ama çok güzel, çok hayırlı günlerdesin önümüzdeki günler. Hem ilişki, aşk, duygusal konular gerçekten senin için çok yararlı ve çok şanslı. Şurada görüyor musun? Bir karaca at, bir atlayış var. Bak şurada bir para var. Şimdi hem para hem ilişkilerde şanslısın. Aralıkta yaşadığın, işte Aralıkta biraz problemlerin artmış olabilir ama bu yaşadığın problemlerin hepsi geride kalıyor. Hiç üzülme. Şimdi 11 Ocak'tan sonra inanılmaz güzel hayatında değişimler var. Gerçekten fırsatları yakala. Evet, biraz yalnızlaşma sürecindeymişsin ama bu süreci yani böyle şimdi böyle yalnızlaşma sürecinde de gerçekten hayatını böyle ne denir, sorgulamaya fırsat bulmuşsun. Hayatla ilgili konularla fırsat bulmuşsun onları incelemeye ama böyle önümüzdeki günlerde hukuksal konularım da gündemde ve bazı şanslı durumlar var sana hukuksal konularla ilgili. Hayatında çok güzel gelişmeler var. Şanslı olduğun ve olacağın günler var. Hazırlan. Şimdi bol bol sürprizler var önümüzdeki günler. <laughs> Bol sürpriz, bol hediye, bol gezme tozma. Çok güzel çıkmış yani. Evet, hayatın için harekete geçeceksin. Her konuda başarılar var. Şimdi eğer kafanda bazı ikilemlerin varsa, bak birileriyle, çünkü şurada bir yüzleşmeler var. Eğer kafanda bazı ikilemlerin varsa bu konularda kararlar vereceksin. Artık bu kararlar verilecek. Senin yardım, bir de böyle önümüzdeki günlerde böyle gerçekten yardıma ihtiyacı olan biri hakkında bir bilgi alabilirsin ya da gerçekten yardıma ihtiyacı olan bir insanla bir karşılaşma gibi bir durum yaşayabilirsin ve buna yardım edeceksin. Ama yardım et yani. Çünkü sana da yardım edilecek, unutma. Bunu şöyle diksek mi biraz daha? Ah şöyle. Evet, hadi bakalım. Bu arada ben tabağımızı süzerken siz de kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz gizemli fal yorumları DM'den ulaşabilirsiniz canlarım.
Onun dışında da Fal Yorumcusu kanalımdan da genel açılımlarımı dinleyebilirsiniz. Hemen şurada minicik bir kuzu var. O kadar güzel ki bak. Çok güzel minik bir kuzu. Burada bir kurbağa var. Bak sana diyorum ki kalabalıklardan uzak dur. İnsanların böyle akraba olabilir. Bunlar akraba, eş, dost. O insanların iftiralarına uğrayabilirsin. Senin yanında konuşup dedikodu yaparlar. Bu dedikoduyu senin üzerine atarlar. Zaten bak bu dönem bunlar çok yoğun arkadaşlar. Kendinizi koruyun. Yani bunu bir uyarı olarak alın ve kendinizi koruyun. Burada bir at var. Resmen dört nala koşuyor. Demek ki isteklerin, dileklerin inşallah olmaya başlıyor. Bak sıkıntıların falan geçti. Bunlar hep senin kısmetlerin. Şimdi yoldan gelecek olan biri var. Evet, yeni gelmiş, gitmiş, yeniden gelecek olan biri var. Bunlar burada bak bazı müjdeli haberler gelecek sana. Şimdi bak sen eğer böyle bir boşanma evresindeysen ve bu boşanmayı istemiyorsan sürpriz bir şekilde bak şu an kalbin kırık ya, sürpriz bir şekilde bir barışma yaşayabilirsin. Ha böyle asla olmaz, olmayacak, gelmez falan diyorsun ya, gelir. Evet. Burada böyle elini şöyle bak şöyle elini açmış, elinin üstünde uçuşan bir şeyler var. Şimdi sen böyle bir böyle ruhani konularla ilgili böyle bir şeylere merak salabilirsin. Böyle bunlarla ilgili bazı şeyler öğreneceksin, bazı bilgiler öğrenebilirsin. Yani ilgini çekecek şeyler önümüzdeki günlerde var. <coughs> Şurada bir 6 rakamı gibi bir şey gördüm ama <coughs> bozuldu mu ne? Peş peşe bak minik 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 kısmetlerin geliyor. Sağlık problemlerine dikkat et. Bir sürü yolların var. Temiz temiz yollar. Evet, bunun dışında da başka da bir şey görmüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de sizin için şurayı silelim. Bir de sizin için kart seçeyim. Sonra da bitirelim videomuzu. Ne çıktı? Çözüm yolları. Her konuyla ilgili çözüm yolları bulmaya çok açıksın ve böyle sorunlu, problemli olduğun konularda çözüm yolları bulacaksın. Şöyle bir karaktere sahipsin. Ya hep ya hiç. Hiç senin için ortaları yok yani. Ya hep gideceksin ya hiç gitmeyeceksin. Önümüzdeki günlerde çok güzel çıkmış senin için gerçekten aşk ateşi çıkmış. Demek ki aşık olacağın, gerçekten sevebileceğin Birini bulacaksın ve zaten burada da çıkmıştı, hatırlarsanız falımızda da çıktı. Eğer böyle ciddi düşündüğün birileriyle evlilik yoluna gidebilirsin ya da böyle ayrılmakla ilgili bazı durumların varsa bunların yeni yerlerini de iyilikler, güzellikler alacak gibi görünüyor. Çok yollara gideceksin. Çok yolların, yolculukların var ama yollar sana zaten hep iyi geliyor. Bu yollar da sana çok iyi gelecek. Kendini, yani bu gittiğin yollarda belki insanlara kendini gösterme fırsatı bulacaksın. Yani böyle zaten senin var ya böyle bir değişik bir auran var ve böyle insanları konuşmalarınla, cazibenle kendine çekebiliyorsun. Evet, bu yine bunlar olacak gibi görünüyor. Böyle insanları etkileyeceksin ve kendi hayatın adına güzel bir akış, güzel bir ilerleme var önümüzdeki günlerde senin için. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.